Siz ne yapıyorsunuz?
Yarış yapıyoruz.
Miran sen abiye mi sürüyorsun?
Hayır, sürmüyor.
Miran.
Geldik.
<laughs> Sürdün mü onu?
Stop.
Bak araba stop etmiş. Miran çek çek.
Seni çekiyorum ben.
Çek çek anneciğim çek.
O yüzden ayaklarım.
Aa o ne? O ne yanıyor orada?
O benim ayağım.
O senin ayağın arkadakine diyorum. Kas.
Arkadaki yeşil.
Şey, yanan ışığa diyorum. O ne?
Bakın.
O nedir?
O alanı.
O far mı? Arabanın farları mı?
Evet.
Hmm, ne kadar ne kadar güzel yapmışsınız Miran.
Çektim de arabayı çamurda. Arabayı çamurda çekiyorum ben arabayı.
Miran sür.
Araba gel.
Ha, araba çamurda kalmış, sen onu çekiyorsun.
Ama o yüzden ayaklarım tutmuş.
Ha, ayaklarını pedallara bas, pedala bas. Miran sen arabayı çıkar, çamura saplanmış. Miran çıkar onu.
Çektim, çektim arabayı.
Çek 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 çek.
Çektim arabayı çamurda.
Çektin mi?
Çektim.
Hadi çek bakalım.
Aa, stop. Stop. Arabayı çamurda çektim.
Çek Miran. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bedirhan, Miran abisini çekiyor. Çamurda kalmış arabası, arabasını çekiyor.
Çamurda çektim arabayı. Stop. Aa, dere, aba.
Çektin mi? Hadi bakalım. Hadi Miran çek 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 çek. Vay canına.
Çektim.
Çektin mi?
Çektim abini.
Abisi dikkat et, kardeşine çarpma abisi.
Çabuk.
Çek abi. Miran çek abi. Çek çek çek. Çamurdan çıkar. Çektin mi?
Çektim.
Ama abin, abin yine ileri gidiyor.
Çektim arabayı çamur.
Arabayı çamurdan çektim. Hı, aferin sana. Ne kadar güzel araban var Bedirhan.
Çekmedi. Ha, o feneri de var.
Bak bak farı da var orada. Hmm.
Sen,
Kornası yok mu o arabanın?
sen ışıksız.
Aa, bana ışık tuttun, gözlerim yandı.
Ee, bırak. Çam arabayı arkasını kapattım.
Aa, arabanın bagajını kapattın mı Miran?
Hayır, kapatma. Kapattım. Zaten kapattım. Arabayı çamurda çekiyorum ben.
Çek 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 çek.
Çektim. Arabayı çamur.
Vay Miran ne kadar güçlüsün. Çektin hep, görüyor musun?
Çektim arabayı çamurda.
Bedirhan frene basma, kardeşini çe- kardeşin çekemiyor seni.
Fenere, fener, fenere, frene bastım. Baba ben arabayı çamurda çektim. Fenere bastım. Fenere.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hayır anne.
Niye?
Sana geldi. Yapma. Şimdi bitmedi.
Şimdi bitmesin mi?
Sen, sen, sana geldi tavana.
Miran ışığı bana mı tutuyorsun? <laughs> Tutmayın bana, gözüm yanıyor, tutmayın.
Tavana geldi. Hadi şimdi kapat.
Yerime, yerime geçeyim.
Arkadaşlar Bedirhan videoyu kapatmamı istemiyor. Bedirhan kumbaranı getirir misin? Ne kadar para toplamışsın?
Çok para.
Çok mu toplamışsın?
Hayır.
Daha çok var. Tablet alacağız değil mi? Para biriktirip tablet alacağız.
Hayır.
Kavga etmeyin.
Hadi anne yerime.
Miran sür abiyi sür.
Anne yerime geçtim.
Geçtin mi? Abi seni sür. Kardeşin seni sürsün.
Hayır.
<laughs> Miran seni çekiyor.
Çekemiyorum.
Çekemiyor mu? Aa, abi bırakmıyor. Bedirhan arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.